Erzurum, Erzurum, her şey, her şey, her şey. Göreceksiniz bu insanlara. Polisler hala takip ediyorsunuz, bak seyrediyorsunuz. Polisler iki yüz kişiyi seyrediyorsunuz polisler. Emniyet müdürü, vali, belediye başkanı hakkınızda suç duyurusunda bulunacağız. Sizler, sizler bakın sizin, sizin zarar görmemeniz için, sizin zarar görmemeniz için, hayır hayır cevap vermeyin sevgili gençler. Hayır sevgili gençler. Provokasyon ve buradaki bir avuç insan tehlikeye atıyorlar sizi. Biraz geriye doğru geçin. Biraz geriye. Biraz geriye. Tamam, sakin, sakin. Tamam, sakin az dur. Tamam yok, sorun yok. Bekleyelim, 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 bekleyelim.